<laughs> Anne yapma ya. Ne? De dık dık de de dık dık. De dık dık de de dık dık. Kızım kızım hastane. Kızım gitti. Tıpıs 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 tıpıs. Dans ediyorum lay lay lay. Dans ediyorum lay lay lay. Tıpıs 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 tıpıs. Tıpıs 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 tıpıs. Aman aman. Woohoo! Oo, tam da yastığın üzerine. Kelimesini tamamlayayım. Tam da yastığın üzerine yatmışım. Oh çok yumuşak. Deniz abla ya, her videonun içinde demişsin ki bizim yarım kalan sözlerimizi. Mesela ben oh çok yumuşak yastık hemen uyumam lazım. Oh çok yumuşak yastık dememiştim ama. İşte seninkini hatırlamadım. Ama neyse, sıradaki video gelsin. Hepsi de bu kıyafetlerimle ha. Bütün komik anılarım bu kıyafetlerle almış. Hadi bir deneyelim. Komik anı. Uuu, yani ne beni kaçtı. Oo, ben sonsuza kadar buradayım. La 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 dile tu la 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 li la li ho li da ni. Lay lay la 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 lu lu li lo li la li tıt tıt tıpıs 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 hop hop bana mana hop hop bana mana. Hadi yetenek görün bir de benden. Dıgır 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 dıgır. Puh. Kolum kırıldı galiba. Puf puf puf. Çok acıktım vallahi, ne yesem.
Buzdolabına saldırma vakti. <laughs> Son video, lütfen izleyin. Sıkıldım, sıkıldım, sıkıldım. Sıkıldım, sıkıldım, sıkıldım. Oo, kafam gitti. Benim de taş gibi bir kafam varmış. Bu nasıl bir kafa? Ben en iyisi bir demire çarpma kafa kursuna gideyim. Kafam sağlam mıymış değilmiş orada öğrenirim. <laughs> İşte eşek sıkıntısı dediğin böyle olur. Dımbız. Sanırım oyuncak olarak vücudum kırıldı. Dıt dıt. Oyuncak bozuluyor. Dıt dıt dıt. Oyuncak deliriyor. Oy. Sıra küçük çarşılarda. Abla kardeşler geliyor. Sıra bizim videolarımız. Sizce bizim videolarımız komik değil mi? Yoksa komik mi? Hadi başlasın. Kendimizi birbirimize bağladık. Dans ederek. Nımıs nımıs nımıs. Kendimizi birbirimize bağladık. Dans ederiz. Dımbıs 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 dımbıs. Kendimizi birbirimize bağladık. Abla kardeş oynarız. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Abla, okulun nasıl geçti? Ne? Okulumu mu sordun sen? Bayağı kötü geçti. Abla? Abla! Abla bayıldın mı? Abla! Abla uyan! Abla! Anne! Efendim kızım. Aa! Aa! Ablana ne oldu? Bayıldı herhalde. Çocuğum, yavrum. <laughs> Hastaneyi arayın. <laughs> Tamam kardeşim, daha fazla üzülme. Zaten dana kadar bir şeysin. Kucağıma aldım. İlla okulda kolun kırıldı diye. Abla çok canım acıyor. <laughs> Kardeşim de ne kadar bir şeysin bari onasın. Abla sen bunu bana nasıl yaparsın? Ne pis ablasın. Anne bak. Anne anneme haber vermiyorsun. Ay verdim verdim. Anne anne anne. Bizimkiler bu kadardı. Sıradaki gelsin. Yalnız kolum gerçekten kırıldı. Şimdi arkadaşım de. Hadi Chelsea gel. Geldim. Hadi şimdi en komik videomla başlayalım. Of ya, bileğim neler sıkıyor. İkide bir kaşıyıp duruyorum zaten. Aa. Oradaki şey de neymiş öyle? Ne? Giyim ortasına kadar dağınık böyle. Ne? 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 Ayakkabımı ters giymişim. <laughs> Ters değil de yani bileğimi sokmamışım. Ve bileğim kaşındıran şeyler bunlarmış. Hemen onları çıkartacağım. Hu hi hu hi hu hi hu hi hu. Olmuyordu. Çıkartamıyorum, ben de bunu giyerim. Giyemiyorum. I, U, I, U, I. Giyemiyordum. Giydim. Giydim, giydim, giydim. Çık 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 çık. Bow dans vaktidir. Dıngırı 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 pıs dıngırı pıs. Aa, kolum kırıldı galiba. Oo, havada uçuyorum. <laughs> Sesim o kadar güzel ki hadi size bir şarkı söyleyeyim.
Kafamı kırdım galiba.
Merhaba. Ben Chelsea'yim. Bakın. Parmağın kafasıyım. Uzaktan gözükmüyor. Bakın şimdi.
Bakın uzaktan gözükmüyor ama yakından gözüküyor. Uzak. Yakın. Ne var ya? Yanlış yapmışız. Sen beni niye ittiriyorsun? Sen beni niye ittiriyorsun? Ben seni falan ittirmedim bir kere. İttirdin. Al sana. Anne. Oldu. Anne. Çok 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 ağlıyor. Ben de senin için geliyorum kardeşim. Şu an çok canımız acıyor. Üç deyince atlıyoruz. 1, 2, 3. Bombalama. Yalnız iyi bir düştü elinde. Bir kez daha. 1, 2, 3. Ya bir de kız öyle diye. Geliyorum geliyorum ben de ta oraya ta senin dediğin yere kadar fırlamadım. 1, 2, 3 bir daha. Çok canımız acıyor. Aa, bu ses de ne? Kızlarım gelin buraya. Büyük de alıyor. Aa, kardeşlerim ne oldu size? Benim de canım ağrıyor. Acıyor. Ne oldu sizlere, atlıyorum. Aa, canım acıyor. Aa, durun beni de bekleyin. Aa, herkesin şu an canı acıyor. Kızlar hadi kalkın. Zaten yerde uyumuşsunuz. Hadi kalkın oyun oynayalım birazcık. Oyun bahçesinde. Hadi. Kalkın kalkın. Kız uyan. Uyanmıyorlar. Açayım bakayım gözün. Gözünün beyazı vardı. Ne oldu? Şimdi gözünün kahverengisi geldi. Deli misin? Ben gözümün beyazı nasıl gelsin? Bildiğin gördüm. Ne? Saçmalama. Hadi al, gel. Ne yapacağımızı biliyoruz biz. Hadi çabuk ol ya. 2 saat oldu değiştirmedim. Ve çıkartamadım. Ne yapayım ya? Hadi çıkar. Hele şükür çıkardın ya.
Yani hele şükür diyorum sana. Hele şükür çıkardın. Hadi sen de benimkini giy. Umarım giymen de yavaş değildir. Yok, o değil. Aa, uyudu yine. Ben ne kadar yavaş giyinen ve çıkartabileyim. <laughs> Kendimi cezalıyorum. 24 saat boyunca bu odada kalacağım. Anneciğim, burası çok karanlıkmış. Örümcek var. Anneciğim. <laughs> Şimdi 24 saat değil, 2 gün bu odada kalacağım. Aa, yine bu örümcek. <laughs> Ben de 24 saat oyun parkında dışarıda dururum. Akşam olunca. Anneciğim, akşam oldu daha ben uyuyamadım. Anneciğim. Evet. Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz